İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil felen hadiye leh ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu amma ba'd. Cami-ü Sahih okumaları devam ediyor. Kitab-ı Hac bab seksen beşteyiz. seksen beşinci babımız Babu Fadlil Medineti ve duai en Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fiha bil berekati ve beyani tahrimiha ve tahrimi saydiha ve şeceriha ve beyani hududiha hududi haramiha. Medine'nin fazileti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ona duası, yani işte Medine'nin bereketli bir yer olması, haramlığı, yani orada avlanmanın, ağaçların kesilmesi ve haram e, olan, yani dokunulmazlığı olan bölgelerin e, sınırları babı. Kısaca Medine ve Medine'de e, haram olan hususlar ve Medine'nin haram olan sınırları. Bab başlığımız böyle. dört yüz elli altı nolu, elli dört nolu rivayetteyiz. Haddesena Kuteybe İbni Said, bize Kuteybe İbni Said hadis etti. Haddesena Abdülaziz yani İbni Muhammed Edderaveriyyu. Bize Abdülaziz hadis etti. O Muhammed Edderaveri'dir. An Amr İbni Yahya el-Mazini. O da Amr İbni Yahya el-Mazini'de. An Abbad İbni Temim. O da Abbad İbni Temim'de an ammihi Abdullah İbni Zeyd İbni Asım. O da emmisi, yani bir diğer isimle amcası Abdullah İbni Zeyd İbni Asım'da enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kâle dedi ki inne İbrahim'e harame Mekke'te ve dâ li ehliha. Resulullah dedi ki şüphesiz ki İbrahim Mekke'yi haram kılmıştır ve orası için dua etmiştir. Yani niçin Mekke için dua etmiştir İbrahim Aleyhisselam? Böyle oranın bereketli olması, oranın ehlinin Allah'a ve ahiret gününe iman etmesi. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de alemler Rabb olan Allah Bakara suresinde İbrahim Aleyhisselam'ın zikrederken İbrahim Aleyhisselam diyor ki ey Rabbim, burada buraya mübarek bir yer kıl ve burada sana ve ahiret gününe iman edecek olan kimseleri halk et ve onlara rızıklarla, güzel rızıklarla faydalandır diyor. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki İbrahim Mekke'yi haram kıldı ve oranın ehli için dua etti ve inni harramtul medinete kema harrame İbrahim Mekke.
Ben de Medine'yi İbrahim Mekke'yi haram kıldığı gibi haram kılıyorum dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve inni da'avtu fi sa'iha ve muddiha bimisley ma da'a İbrahimu li ehli Mekke. Diyor ki ben de Medine'nin müddi ve sa e, saası için, yani bunlar birer ölçü birimleri. Bunlar için İbrahim'in Mekke için dua ettiği gibi Medine için dua ediyorum diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Allah'ım işte Medine'yi faziletli kıl, oranın efendime işte ürünlerine, meyvelerinde e, ve diğer e, işlerinde ne yap, diğer semerelerine bereketler ihsan et, bereketler lütfet diye dua ediyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi burada bir hususun altını çizmekte fayda var. Şimdi Resulullah aleyhissalatü vesselam diyor ya, ben İbrahim Mekke'yi haram kıldığı gibi ben de Medine'yi haram kılıyorum. Ne demek bu? Bu biraz özellikle kalbi kayık olan kimseler tarafından yanlış anlaşılmaya müsait olan bir durumdur. Efendim işte Allah haram kılar, nasıl peygamber haram kılar tarzında, kılar tarzında böyle itirazlar olabilir. Bu şu anlamda. Yani Mekke orada biz önceki derslerde ifade etmiştik. Belli sınırlar var. Bu sınırlar içerisinde işte kavga etmek, küfretmek, cinsel ilişkide bulunmak, oranın otunu kopartmak, orada avlanmak, bunlar yani bitkisine bile zarar vermek yasaktır. Böyle mübarek bir belde. Mekke böyle olduğu gibi Medine'de böyledir. Haram kılmaktaki kasıt budur. Böyle anlaşılması gerekiyor. dört yüz elli beş nolu rivayet. Bu, bu hadis başka isnatlardan rivayet olmuştur. Vehb bin Deraverdi rivayetinde İbrahim'in duası iki misli, yani iki misli şeklinde e, lafzıyla, Süleyman, Bilal ve Abdülaziz bin Muhtar'ın rivayetinde ise İbrahim yaptığı misle ma da'a bihi İbrahim'e, İbrahim'in yaptığı dua gibi ben de dua ettim diyor Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. dört yüz elli altı nolu rivayete geldik. Rafi bin Hadiç anlatıyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki İnne İbrahim'e harrame Mekke'te. Muhakkak ki İbrahim Mekke'yi haram kılmıştır. Ve inni uharrimu ma beyne la beyteha yuridul Medine. Dedi ki ben de onun iki tepesi arasının haram bölge olmasını murad ediyorum. Yani buradaki kasıt Medine'dir. Yani Medine için bunu söylüyor Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Geldik dört yüz elli yedi nolu rivayete. Nafi bin Cübeyr'in anlattığına göre Mervan bin Hakem millete hutbe okuyarak Mekke'yi, halkını ve onun saygınlığını yani muhteremliğini anlattı. Fakat Medine'yi, onun halkını ve saygınlığını zikretmedi.
Bunun üzerine Rafi bin Hadiç kendisine seslenerek ne oluyor da sen Mekke'yi ve ahalisini saygınlığını zikrediyorsun da Medine ve onun halkının işte muhteremliğini, haramlığını söylemiyorsun? Halbuki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu iki taşın arasını haram kılmıştır. Bu bizde bir halvanı deri üzerinde yazılıdır. Yani halvana ait bir e, deri üzerinde yazılıdır. İstersen onu sana getirip okuyabilirim. E, bunun üzerine Mervan sus, sustuktan bir süre sonra ben de bunun bir kısmını işitmişim. Yani ben de bunun bir bölümünü işitmişim demek zorunda kalıyor. Yani sen Mekke'nin saygınlığında söz ediyorsun. Lakin Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de aynı şeyi Medine için söylemişti. Dolayısıyla bunun için zikretmiyorsun deyince ben bunu sana ispatlayabilirim deyince de emir olan Mervan ne diyor? Evet diyor, ben de bunu işitmiştim yani bir kısmını. Diyor ki kad semi'tu ba'de zalik, ben de bunun bir kısmını işitmiştim diyor. Böyle demek zorunda kalıyor. Geldik dört yüz elli sekiz nolu rivayete. Haddesena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybe. Bize Ebu Bekir ibn Ebi Şeybe hadis etti ve Amrun en-Nekadi ve Amr en-Nekadi kilahuma an Ebi Ahmed. İkisi Ebu Ahmet'ten. Kale Ebu Bekir. Ebu Bekir dedi ki Haddesena Muhammed ibn Abdullah el-Esediyyü. Bize Muhammed ibn Abdullah el-Esedi hadis etti. Haddesena Süfyan. Bize Süfyan hadis etti. An Ebi Zinad. O da Ebu Zinad'da. An Cabir'in, o da Cabir'de. Kale dedi ki Kale Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki İnne İbrahim'e harrame Mekke. Şüphesiz ki İbrahim Mekke'yi haram kılmıştır. Ve inni harramtul Medine ma beynelle le beyteha. Ben de Medine'ye iki işte beyt, yani iki taşlık arası olan yerini haram kılıyorum. La yuqta'u izauha ve la saydu ve la yusadu sayduha. Dedi ki onun ağacı kesilmez, yani bitkisi ekini kesilmez ve avı da avlanmaz dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Geldik dört yüz elli bir, elli dokuz nolu rivayette. Amir bin Sa'd babasında Resulullah'ın şöyle buyurduğunu aktarır. Medine'de iki dağ arasındaki ağaçların kesilmesi ve hayvanların avlanmasını haram kılıyorum. Şöyle işte biz geçen derslerde ifade etmiştik. Düşünelim ki bitkisine, efendime söyleyeyim işte haşerasına falan zarar vermeyen bir yeri düşünelim. Bir de orada insanların yaşadığını düşünelim. Yani hiçbir şekilde dokunması normal olmayan, dokunması haram olan bir hayat söz konusu. Devamla şöyle buyurdu. Eğer bilselerdi Medine onlar için daha hayırlı olurdu dedi. Kim onu beğenmeyerek, yani onu beğenmeyerek yüz çevirirse Allah da onun yerine daha hayırlısını getirir. Kişi onun çile ve meşakkatlerine sabredip ondan ayrılmazsa kıyamet gününde onun şefaatçisi veya şahitliği olurum diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Kim için diyor? Medine'de yaşamak.
Yani evet, Medine'de yaşamak tabir yerindeyse bir ayrıcalıktır. Böyle anlamamız gerekiyor. Başka bir esnatla hadisin bir benzeri şu ekleme yapılmıştır. Kim Medine ahalisinde birine bir kötülük etmek isterse Allah onu ateşte, onun e, kurşunun ateşte veya tuzun suda erimesi gibi eritir dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. dört yüz altmışta bu hadis başka bir isnatla da gelmiş. İbn-i Nümeyr hadisi gibi rivayet olmuş. Ancak burada şu ziyade vardır. Kim Medine ahalisinde birine, yani orada yaşayan birisinde bir kötülük etmek isterse alemlere Rab olan Allah ateşte onu kurşun ateşte veya tuzda suda eritmesi gibi eritir dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Geldik dört yüz altmış bir nolu rivayete. Amir bin Sa'd anlatıyor. Ee, babasında Sa'd bineğine binerek Atik'teki yerine, köşküne gitti. Orada ağaç kesen veya ağaçların yaprakları silkeleyen bir e, kölen ile bir köylüyle karşılaşınca, köleyle karşılaşınca hemen ellerindekini aldı. Sa'd geri döndüğü zaman kölenin sahipleri gelerek Sa'd'ın kölelerden aldığını ona veya kendilerine geri vermesini istediler. Fakat Sa'd, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bana ganimetten ziyade olarak verdiği bir şeyi iade etmekten Allah'a sığınırım diyerek aldığı şeyleri geri vermeye karşı çıktı. Yani kabul etmedi. dört yüz altmış iki nolu rivayete geldik. Enes bin Malik anlatıyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Talha'ya oğullarınızdan bana hizmet edecek bir e, çocuk alıştırın, yani getirin dedi. Bunun üzerine Ebu Talha beni arkasında terkisine bindirerek e, çıkarıp götürdü diyor Enes bin Malik. Ben de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne zaman kokladıysa, e, konakladıysa gider ona hizmet ederdim dedi. Sonra Medine'ye doğru yola koyduk, yani bir nevi hicret. Sonra Uhud'u görünce bu bizi seven, biz de kendisini sevdiğimiz bir dağdır buyurdu. Medine'ye yaklaşınca Allah'ım ben Medine'nin iki dağ arasını İbrahim'in Mekke'ye haram kıldığı gibi haram kılıyorum. Allah'ım sen Medinelilere mütleri ve saları içinde, yani ölçek birimlerinde bereket ihsan eyle. Diyelim ki bir ölçek birimi işte şu kadar bir şey. Bunu işte böyle adam alıp işte ve ona başka birisine vermek isteyeceği zaman sahip olduğu şeyleri bu sadla, e, müt ve salarını bereketli kıl dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis başka bir isnatla rivayet olmuştur. Ancak burada ben de onun, yani Medine'nin iki tepesi arasını haram bölge kılıyorum ve ilan ediyorum dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Geldik dört yüz altmış üç nolu rivayete. Ve haddesenahu Hamid İbni Umeyr. O e, bize Hamid İbni Umeyr tahdis etti. Haddesena Abdülvahid. Bize Abdülvahid tahdis etti. Haddesena Asım. Bize Asım tahdis etti. Kale dedi ki kultu li, li Enes İbni Malik'in. Ben Enes İbni Malik'e dedim ki eharramme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el Medine. Diyor ben Enes İbni Malik'e dedim ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'yi haram kıldı mı? Yani dokunulmaz bir yer yaptı mı? Kale naam ma beyne keda ila keda. Dedi ki tabi şuradan şuraya kadar olan böyle bölgeyi böyle yaptı dedi. Veya şuraya şuranın arasında kalan yeri böyle yaptı dedi. Femen ahdese fiha hadesen. Her kim orada bir işte e, iş, bir bidat ortaya çıkartırsa, yani Allah'ın razı olmayacağı, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam razı olmayacağı bir iş, bir e, şey peydalarsa, kâle thumme kâle sonra dedi ki li hâzihi şedidu şedidetun. Dedi ki işte bu pek de şiddetli bir şeydir dedi. Men ahdete fi hadeten fe aleyhi la'netullahi vel melâketi vel melâketi ven nasi ecmaîn. Her kim Medine'de Allah'ın razı olmayacağı bir bidat, bir iş peydalarsa, yani e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam söylememiş olduğu bir şey peydalarsa, Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti onun üzerine olsun dedi. La yakbalallahu minhu yevmel kıyameti sarfen. Allah kıyamet gününde onda sarf edilen hiçbir şey kabul etmez. Ve la adlen ve hiçbir şey onda kabul olunmaz dedi. Yani ne farz olsun, ne nafilesi olsun, ne işte iyiliği olsun. Orada her ne sadır olursa olsun onda hiçbir şey kabul edilmez dedi. Kale dedi ki fekale İbn Enes diyor. Ben Enes'e dedim. E, fekale İbn Enes dedi ki ev avi muhtesen, ya da bir bidatçı barındırıp onu himaye ederse, yani ona yardım ve yataklık ederse, adam diyelim ki işte bugünkü tabirle e, mülhit birisi, işte dinsiz birisi, ateist birisi, deist birisi, işte birisi de işte buna kucak açıyor, efendim buna yardım ve yataklık ediyor. Böyle bir kimsenin de yapmış olduğu işler Allah katında geçerli söz konusu değildir dedi. dört yüz altmış dört nolu rivayete geldik. Ee, Asım der ki Enes bin Malik'e Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine haram ilan etti mi diye sorduğumda evet o dokunulmaz bir yerdir ve onu Allah ve Resulü dokunulmaz muhterem saymıştır. Onun otları koparılmaz. Böyle bir şey yapana Allah, melekler ve bütün insanlar ona lanet ederler cevabını verdi. Geldik dört yüz altmış beş nolu rivayette. Haddesena Kuteybe İbni Said. Bize Kuteybe İbni Said hadis etti. An Malik İbni Enes'in, o da Malik İbni Enes'te. Fi ma kuriye aleyhi, ona okunmuş. Ee, ana an İshak İbni e, Abdullah İbni Ebi Talha. O da İshak İbni, e, o da İshak İbni Abdullah İbni Ebi Talha'da an Enes İbni Malik'in, o da Enes İbni Malik'te enne Resulullah sallallahu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kâle dedi ki Allahümme barik lehum fi mikyalihim. Allah'ım bizim e, Ölçülerimizi bereketli kıl. Yani ölçtüğümüz, tarttığımız şeylerimizi bereketli kıl. Ve barik lehum fi sa'yihim. Ve e, onun sayılarını ve barik lehum fi muddihim ve mütlerini bereketli kıl dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Medine'de e, geçerli olan ölçü birimlerini bereketli kıl, mübarek kıl dedi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Geldik dört yüz altmış altı nolu rivayete. Enes bin Malik der ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'ım Mekke'ye ihsan ettiğin bereketi Medine iki katını ver dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yani orayı da bereketli bir yer yap. Evet, Medine'nin bereketli bir yer oluşu bugün de e, inkar edilemez bir durumdur. Tabii ki görebilen kimseler için, görmeyecek olan kimseler için diyecek bir durum, diyecek bir şey söz konusu tabii ki değildir. E, dört yüz altmış yedi nolu rivayete geldik. İbrahim et-Temi babasında e, aktarıyor. Ali bin Ebi Talip bize bir hutbe irade ederek şöyle dedi. Her kim bizim yanımızda Allah'ın kitabında veya bir sayfada veya da şu sayfada başka okuyacağımız bir şey olmadığını ileri sürerse, ravi böyle işte e, kılıcın kınında asılı bulunan bir sayfa vardı. Dedi ki o muhakkak bir surette yalan söylemişti. Bu sayfanın içinde diyet olarak verilecek develerin yaşları, yani zekatla alakalı ile yaralama, yani işte yaralama hususunda İslam şeriatında hangi cezalar, hangi müeyyideler gerekiyor hükümlerinden bazı şeylerin beyanı vardır. Bir de bu sayfanın içinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu şu yazılar vardır. Medine'nin e, avı da, e, ayrı dağ ile Ser Dağı arasında bulunan alan haremdir buyurdu. Ayrı Dağ ile Ser Dağı arasında bulunan mesafe haram bir mesafedir, bölgedir buyurdu. Her kim Medine'de bu harami e, içinde bir iş yaparsa, yani Allah'ın razı olmadığı bir iş yaparsa veya böyle bir iş peydahta bulunan bir bidatçı barındırırsa Allah'ın melekleri ve tüm insanların laneti onun üzerine olsun. Ondan kıyamet gününe kadar hiçbir e, yaptığı iş kabul edilmez. Gerek nafile gerek farz olsun. Her kim de kendi babasından başkasına ya da efendisinin izni olmadan başka bir kavmi efendi edinirse Allah'ın melekleri ve bütün insanların laneti onun üzerine olsun buyurdu. Ondan kıyamet gününe kadar hiçbir nafile ve farz e, kabul edilmez. Bir Müslümanın başka e, dinden birine vereceği güvence, yani eman, bütün Müslümanları bağlar. Yani şuna ben eman verdim dediği zaman bir Müslüman diğer herkesi bağlar.
Bu hususta e, makam olarak en altta olan kişinin bile bunu verme hakkı vardır. Diyelim ki bu ifadeyle en alt seviyede olan kimseler. Kim bir Müslümanın verdiği ahdi yani emanı bozar ise Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti onların üzerine olsun. Kıyamet günü onda ne bir nafile ne de bir farz kabul edilmez. Tabi arkadaşlar burada belki biz bunları anlamakta zorlanabiliriz. Bunların hepsi İslam ahkamın icra edilmiş olduğu yerlerden olacak olan durumlardır. Bugün tabii ki bu hususlarda cahil olan kimseler elbette ki bunları anlamaları veya idrak etmeleri biraz zordur. Ravilerde Ebu Bekir'in, Ebu Bekir ile Züheyr'in makam olarak en altta olan kişinin bile bunu verme hakkı, selahiyeti vardır sözünde so, sona ermiştir. Bu iki hadisin <clears throat> bundan sonrasını zikretmemişlerdir. Bunların ikisine kılıcın kınında almış e, lafzı yoktur. Geldik dört yüz altmış sekiz nolu rivayete, benzer bir hadis yine. Bu hadis başka iki isnatla rivayet olunmuştur. Ebu Kureyb'in, Ebu Muaviye'nin rivayeti doğrultusunda aktarmıştır. Burada şu ziyade vardır. Kim bir Müslümanın verdiği eman ve ahdi bozarsa Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti onun üzerine olsun. Kıyamet gününde onda ne bir <coughs> farz ne de bir nafile kabul olunmaz. İki rivayette babasından başkasına e, babadan başkasına ibaresi ile veki rivayetinde kıyamet günü lafzı yoktur. Yani kim kendisinin babasından başkasına isnat ederse, yani diyelim ki babası Ahmet diyor ki ben Mehmet'in oğluyum, buna benzer. Veya işte e, günümüzde olduğu gibi özellikle ırkçılık, bir kavme ait olduğu halde işte güya kavmi kötüymüş gibi. Yani bir insan Kürtse Kürttür, bir insan Arapsa Arap'tır, bir insan Türkse Türktür, bir insan e, Farisi ise Farisidir. E, neticede yani Kürt olmak ayıp olmadığı gibi Türk olmak da ayıp değildir. Arap olmak hiç ayıp değildir. E, bu ancak şeytanın ihvası, vahiy sonucu insanların e, şeytanın galyanına gelerek birbirlerine üstün gelmelerinden başka bir şey değildir. Kürt olmak da dediğimiz gibi ayıp değildir. Türk olmak da ayıp değildir. Arap olmak da ayıp değildir. Veya herhangi başka bir ırkta e, olmak hiç ayıp değildir. Bunların hepsi aziz ve celil olan Allah'ın kullarını birbirlerini anlamaları, tanımaları hususunda <clears throat> onları e, ihsan etmiş olduğu hususlardır. Böyle bakmak gerekiyor. Yoksa e, kimsenin kimsenin üstü, üstünlüğü söz konusu değildir. Bu hadis başka bir isnatla rivayet olmuştur. Ancak burada efendilerin izni olmadan başka bir kavme e, bir kavmi efendi edinirse e, ve lanet ifadesi yoktur.
Geldik dört yüz altmış dokuz nolu rivayete. Ebu Hureyre anlatıyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine haramdır, yani dokunmazdır. Kim orada bir bidat, yani Allah'ın razı olmadığı, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın beyan etmemiş olduğu bir şey ortaya koyar veya bir bidatçıyı barındırırsa, ona yataklık ederse, alemler Rabbi olan Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti onun üzerinedir. Kıyamet günü farz ve nafile hiçbir şeyi onda kabul görmez buyurdu Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis başka bir isnatla da rivayet e, olmuştur. Burada kıyamet günü ibaresi geçmemiştir. Buna karşılık şu ziyade vardır. Müslümanların zimmeti birdir, eşittir. Yani emniyet güvenceleri birdir. Bunun uğrunda en aşağıda olan <clears throat> dahi çaba gösterir. Kim bir Müslümana vermiş olduğu ahdi bozarsa Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti onun üzerinedir. Kıyamet gününde onun farzı ve nafilesi hiçbir ibadeti kabul edilmez dedi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Geldik dört yüz yetmiş bir nolu rivayete. Ebu Hureyre der ki, ceylanların Medine'de yayıldıklarını görsem onları ürkütmem. Yani onlara böyle ürkütecek herhangi bir hareket yapmam. Çünkü Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'nin iki ta-, e, tepesinin arası haramdır. Yani kutsaldır, dokunmazdır dedi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. dört yüz yetmiş iki nolu rivayete geldik. Ebu Hureyre, Resulullah Medine'nin iki dağ arasında harem bölge kıldı. Bundan dolayı bu iki tepe arasında bir ceylan görecek olursam onu ürkütmem. Ayrıca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'nin dört bir tarafında on iki millik bir alanı e, koruluk, yani muhterem, dokunmazlık ilan etti. Geldik dört yüz yetmiş üç nolu rivayete. Ebu Hureyre der ki, insanlar ürünleri ilk meyvelerini vermeye başladığında o meyveler de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a getirildi veya getirirlerdi. Allah Resulü onun eline alır ve şöyle dua ederdi. Allahümme barik lena fi semerina. Allah'ım bu meyvelerimizi, ürünlerimizi bizim için mübarek kıl derdi. Ve barik lena fi meddi maddetina ve barik lena fi sa'ina. Allah'ım bizim müddimizi, sayımızı ve barik lena fi müddina, müddimizi bizim için mübarek kıl. Allahümme inne İbrahim'e abdüke ve halilüke ve nebiyüke. Allah'ım şüphesiz ki İbrahim senin kulun, halilin, dostun ve nebindir. Ve inne abdüke ve nebiyüke, ben de senin Kulum ve nebinim ve innehu da'ke li Mekke. <clears throat> O Mekke için ettiği duayı ve inni ed'uke lil medineti bi misli ma da'ke li Mekke. Ben İbrahim'in Mekke için ettiği duanın aynısını Medine için de duasını, aynı duasını yapıyorum dedi. Yani İbrahim Mekke için nasıl buranın ahalisini emniyetli bir şekilde yaşamalarını, putperestlikte uzak olmalarını, bere, meyveleri, ürünleri bereketli olmasını istediği şekilde ben de aynı şekilde Medine için dua ediyorum dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Medine, Mekke'ye verdiğin ihsan iki katını vermeni istiyorum dedi. Sonra ürün sahibinin en küçük olanını çağırır ve ona dua ettiği meyveyi ona verir dedi. Ravi kim böyle yapardı? Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu bapta son rivayet dört yüz yetmiş dört nolu rivayet Ebu Hureyre anlatıyor. Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'e ilk ürün meyve getirildiğinde, yani e, sebze, meyve vesaire, o hemen Allah'ım Medine'mizde bize hayırlarımızı çoğalt, meyvelerimizde, müddümüzde, sağımıza bizim için bereket üstüne bereket ihsan eyle. Amin ya Rabbi diye dua, dua eder. Sonra da bu meyve orada bulunan çocukların en küçüğüne verirdi diyor Ravi. E, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böyle yapar. Böylece seksen beşinci babımızı sonlandırmış olduk. Medine, oranın fazileti, oranın kutsal olan yani muhterem olan, haram olan bölgeleri ve oranın sayı, ürünlerin bereketli olmasıyla alakalı Resulullah'ın uygulamaları ve söyledikleri böyle. Allah öğrenip amel etme bizlere muvaffak kılsın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.